Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hatırlarsanız e, bir önceki videomuzda otopark sistemi yapmıştık gördüğünüz üzere. E, bu videomuzda da çalıştırma videomuz olacak. Öncesinde size kodları bir baştan sona tekrardan göstermek isterim. Burası form kısmımızın kodları arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Form kısmımızın kodları bu şekilde. Burada da class'ımızın, yani oluşturduğumuz sınıfımızın kodları var. İçinde get'leri, set'leri kullandık gördüğünüz gibi. Burası da sınıfımızın kodlarıydı. Görselimiz de bu şekilde. Görüntümüzde. Şimdi bir çalıştıralım. Çalışma mantığını anlatayım size öncelikle. Kalan kontenjan kısmına buraya diyelim on beş dedim. Bana on beş tane gördüğünüz gibi birden on beşe kadar gidiyor. List box'ımız da böyle. Burada da park saatimizi gireceğiz. Atıyorum e, ben ilk saatin ücretsiz olarak ayarlamasını şey yapmıştım. Birinci saat hani sıfır ile altmış dakika, yani bir saat arasında olduğu zaman e, müşteriden ücret kesmeyeceğiz. Atıyorum işte iki saat dediğim zaman bizden bir saatlik parasını almış olacak. Saat başı da yirmi beş T L demiştik hatırlarsanız. Buraya da bir plaka girelim. Atıyorum otuz dört A B C A B C üç yüz elli dokuz mesela plaka bilgisi dedik. Buradan yer seçiyoruz. Diyelim ikinci yeri seçtim. Park araç gördüğünüz gibi ücret yirmi beş T L dedi. İlk saatim ücretsiz olduğu için tek saat parası aldı. İkinci şeyimiz dolu gördüğünüz gibi. Diyelim ki buradan iptale bastığım zaman gördüğünüz gibi işte tekrardan girelim. Mesela bire geldim. Buradan gördüğünüz gibi yirmi beş T L kazandık dedi. Bir tane daha girelim. Mesela dört saat olsun. dört saatten de üç saat parası alması lazım. Plakamızda da ufak bir değişiklik yapalım. A B doksan beş olsun mesela. Örneğin, e, list box'tan bir yer seçmediğimiz zaman gördüğünüz gibi geri seçim ve araç plakasının kaç saat kaldığınızı girin diyor. Böyle bir hata mesajı ayarlatmıştık. Bunu seçmediğimiz takdirde olmuyor. Bastığımız zaman da hangi park etmemiz gerektiğini seçmemizi istiyor. Gördüğünüz gibi. Zamanda iptal etmesini istediğimiz, e, bir park yerini seçmemizi istiyor. Mesela böyle seçmiştik. Buradan üçü seçtim. En son böyle bilgi girdiğimiz için parka gibi dört saatten üç saat parası aldı bizden. bir ile üçüncü yerimiz dolu gördüğünüz üzere. Ama toplam kazanç sıfır yazıyor gördüğünüz gibi. Bunu bizden, e, arabalar çıktığı zaman parasını ilave edecek buraya. Gördüğünüz gibi sıfırdı. Burada yirmi beş T L verecekti bize. iki saat girdiğimiz için çıkış dedim. Attı. yetmiş beş T L'yi verdi. yüz gibi.
İşlemimiz bu şekilde. Kodlarımız böyle çalışıyor arkadaşlar. Yani doğru şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.